Merhaba, ben Emre Boz.
Merhaba, ben Kerem Yalçın.
Bugün burada bir reklam filminin bol aksiyon içeren bir bölümünü çekiyoruz aslında. Setimize de Godox bugün misafir oldu.
Bugün çektiğimiz reklam filminin ışık şefliğini üstleniyorum.
Bizim burada yaratmak istediğimiz dünya aslında şehirden uzak bir bölgede bir kadının peşindeki kişilerden kaçmasını konu alıyor. Dolayısıyla biz her sahnemizi biraz dark, bol kontrastlı, parçalı ışıkların yer aldığı, bazen helikopterin kovaladığı, bazen floresanlı bir tünelden geçtiği sert bir dünya yaratmak istedik.
Bu iş ilk bana geldiği zaman mekanlar biraz metruk mekanlardı. Bir aksiyon sahnesi çekecektik. Büyük kaynakları koyacağımız yer çok fazla yoktu. E bunun için bir malzeme tercihi yapmam gerekiyordu ve bu iş için en uygun olan cihazların Godox olduğunu düşündük.
Bu yüzden biz bütün ışık setuplarımızı, ışık şefimle konuştuğumda Godox olmasında karar kıldık.
Bu reklamda kullandığımız başlıca ürünler Godox'un M G iki bin dört yüz B ve M G bin iki yüz B ürünleri oldu ve Liteflow ürünlerini kullandık.
Bizim bu çektiğimiz sahnede aslında bizim kaçan oyuncumuzla onu kovalayan oyuncunun ilk karşılaştığı yerdeyiz biz şu anda. Oyuncumuz kaçarken onun yüzüne çok güçlü bir helikopter ışığı gelmesini istedim. Ve bunu da parçalı yapalım istedim. Ve bunu da çok rahat bir şekilde yapabildik.
Burada da Godox'un yeni çıkardığı BeamLight Max doksan ürününü kullandık. Bu ürünün bize avantajı iki bin dört yüz B'de kullandık bu arada bu cihazı. Bu ürünü çıkardığımız zaman Octodome, Lantern, işte Fresnel ve Spotlight gibi dört beş farklı karaktere bürünebiliyordu bu cihazımız. Ve bu da bize gerçekten çok büyük kolaylık sağladı.
Bunun hemen akabinde kapıdan çıktıktan sonra bizim ormanda bir kovalamaca sahnemiz daha var. Ben aynı helikopter ışığının bizim filmimizin devamlılığını sağlaması için ormanın içinde de bizi takip ediyor olmasını istedim. Ve onu da çok rahat şekilde karşılayabildik. Çünkü ışıklar çok portatifti. Biz sahneyi değiştirdikçe ışıklar da bizimle çok rahat gezebiliyordu.
Alışılagelmiş H M I'lerle çekiyor olsak bu iş için beş lamba altı lamba getirecekken şimdi tek lamba sadece dört tane aksesuarıyla beraber geldik bu sete. Ve bu gerçekten hem beni hem ışık ekibimi hem de görüntü yönetmenini zaman açısından yönetmeni ve yapımcıyı da çok mutlu etti. Bu reklamda kullandığımız ürünlerin başında aslında bir de Liteflow geliyor. Liteflow da bizim için tek kaynakla üç dört kaynak yaratmamızı sağladı. Ve ışık sokamayacağımız, büyük kaynak sokamayacağımız alanlara Liteflow'la ışık kaynağı vermemizi sağladı. Bu da gerçekten performans olarak beni ve görüntü yönetmenini gerçekten çok mutlu etti.
Bu ormandaki kovalamaca sahnesinin sonunda bizim bir koridorumuz var ve bu koridordan oyuncumuzun geçerek son final sahnesine gelmesi gerekiyor. Ve bu koridor da çok dar ve dark bir koridor. Burada da bizim floresan ışıklarına, yanıp sönen efekt ışıklarına ihtiyacımız vardı. Bunları da yine Godox'un ışıklarıyla çok rahat bir şekilde çözebilmiş olduk. Ben bunların çözülebileceği rahatlığıyla birçok sahneyi daha esnek düşünmeye başlayabildim. Bana aslında bu ışıkların en büyük artısı esnek düşünmeme izin vermesi oldu biraz. Hemen akabinde de biz büyük bir hangara çıkıyoruz ve büyük bir hangarda çok fazla ışığımız var orada da. Bu büyük hangarda oyuncumuzun kaçtığı kişi tarafından yakalanmasıyla final yapıyoruz. Biz bu sahneleri düşünürken de bu esnekliğin sağladığı kolaylığı sevdiğimiz için bu sefer sahneye ışıklar da ilave etmeye başladık görsel olarak. Bu sefer dedik ki yukarıdan bir ışık da sarkıtalım, şuraya bir floresan da asalım, buradan arabayı da aydınlatalım gibi çok fazla esnekliği bir arada sunan harika bir set çıkarmış olduk.